Hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şık Çoban Baba dördüncü geleneksel anmada bulunduğunuz için önce sizlere e, yediğiniz lokmalar, ettiğiniz dualar Tanrı katında kabul görsün diyoruz. E, buradaki evliyamızdan da dileğiniz her neyse o da tez zamanda yaşama geçsin diyoruz. E, önce amcamla biraz konuşalım. Saygıdeğer amca.
Mustafa.
Bugün güzel bir panelimiz oldu. Orada postada oturdun. E, yıllardır böyle bir şey yaşamadık buralarda tabii ki. Artık özlemimiz olan bir cemevimiz var, ibadet yerimiz var. E, ne diyorsun bu konuda? Yıllarını Mazgirt'e hizmet e, ver, vererek harcayan bir amca olarak.
Şimdi e, güzel bir e, güzel bir şey.
Aynı zamanda bir dede olarak.
Alevi, bu Aleviliğin e, felsefesi, Alevilik inancı, kültürü, Alevi kültürü olarak evliyalarımız, enbiyalarımız Dersim coğrafyasında bütün e, değerli kutsal mekanlarımız mevcuttur. Bu mekanlarımızı e, ziyareti, ziyaret etmek suretiyle, Çoban Baba'yı ziyaret etmek suretiyle burada bir arada bulduk. Çok mutluyum. Şimdi e, şöyle bir durum var. Alevilik çok önemli, önemli bir konudur. E, demokrasidir, hukuktur, adalettir, eşitliktir, kardeşliktir Alevilik. Aleviliğin özelliği budur. E, Alevi Kerbela'ya dayanır. Alevi Ali Muhammed'e dayanır. Alevilik e, oraya kadar dayanmaktadır. Alevi oradan kaynaklı gelmektedir. Alevi toplum kültürünü, tarihini bunları bilmesi gerekir.
Evet.
E, kültürünü, bunu inancını devam ettirmesi gerekir.
E,
E, bunu da, bu da demin arz etmiştim. Çocuklarımızın genellikle okumaları gerekir. Okumaları gerekir. Tarihi, tarihleri, kitapları, araştırmaları çok yazarlarımız vardır. Birçok şeylerimiz vardır. Tarihçilerimiz vardır, araştırmacılarımız vardır. Bunları, e, bunların kitapları var, bunların tarihleri var. Bunları okusun, herkes okuması gerek. Gençlerimiz, çocuklarımız, ailelerimiz, çocuk, e, herkesin, komşularımız ve hatta ve hatta Sünni, Sünni kardeşlerimize, Sünni evlere bile dahi kitap vermemiz gerekiyor. Okumaları lazım Alevi'nin ne olduğunu, Alevi'nin e, halka topluma bildirmek için. Hatta mesela burada bir toplum Aleviliği çok detaylı bilmez. Herkes de bilmeyebilir. Çocuklarımız bilmeyebilir. Ama bunu bildirmemiz lazım.
biz amcama teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ ol gerçekten. E, önce okumak, önce kültür, önce ulaşmak insanlara.
Teşekkür ediyorum. Konuşacak.
Okumakla, kitapla diyorsunuz.
Evet.
Saygılar arz ediyoruz.
Evet, aramızda yine değerli bir devremiz var, kardeşlerimiz var. Ee, Fethi Can diyoruz biz. Senin adın çok. Fethi, biz hep Fethi Can diye biliyorsun, seslendiriyorduk, e, anlıyorduk seni. E, önce hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Sevgili güzel kızımla beraber gelmişsiniz.
Evet.
Ne güzel değil mi? Artık yavrularımıza ayak izlerimizi, kültürümüzü, kutsallarımızı, varlıklarımızı tanıtmanın zamanı gelmiştir.
Tabii, tabii. Evet.
E, duygularınızı alabilir miyiz?
Ee, uzun zamandır e, bu tür etkinliklere katılmamıştık. Bugün ilk kez bu şekilde katılıyoruz. Tabii biz de e, mutluyuz bu şekilde olmaktan. Çünkü e, uzun yıllardır görüşemediğimiz hem birçok arkadaşımızı görme fırsatı bulduk. Hem e, inancımızı, e, büyüklerimizin inançlarını yaşatmak, e, devam ettirmek amacıyla yürüttükleri faaliyetlerin faaliyetlere bir katkı amacıyla buradayız. Bu yüzden de mutluyuz, sevinçliyiz. Buraya gelmek onları da mutlu ediyor. Güç ve destek veriyor. O da ayrıca bize mutluluk veriyor.
Sevgili güzel kızım, bak baban güzel şeyler söyledi. Sen de herhalde e, böyle bir e, anmaya ilk katılıyorsun değil mi?
Evet.
E, görüşlerini alabilir miyiz?
Ee, ben inancımızı bu şekilde gösterdiğim için çok mutluyum. İnsanların inançlarını özgürce yaşaması lazım.
Evet, çok güzel. Aşuremizi yedin, tadı hoşuna gitti mi? Güzel. Sen de hayatın o aşuremizin tadı gibi tatlı olsun. O içindekiler gibi de hayatın her çeşidinin güzeli seni bulsun diyelim. Evet. Bravo, to xerama, kokum kokum sekana çino.
Xêr mendî, rind o. Ee, nika e, bu bir, ben Türkçe biraz şey yapayım Mustafa.
He, istediğin gibi konuş ha.
Tabii bizim Alevi inanç e, kesiminin, Alevi inanç, Dersim Alevilerinin, tüm Alevilerin inanç simgelerinden biri. Ve bu festival festival dolayısıyla Dersimlerin özellikle yörelerine, inançlarına, dillerine, geleneklerine sahip çıkmaları gerekiyor. Biz de bu vesileyle, bu festival süresi içinde burada olmak durumundayız. Arkadaşlarımızı, dostlarımızı e, görebildik. Bu anlamda mutluyuz. Ama e, tüm halkımıza da şunu söylüyoruz. Lütfen tüm festival dönemlerinde gerek Dersimler gerekse Dersim Alevilerinin inanç olarak, inanç türbeleri olarak kabul ettikleri yerlere gitmeleri, kültürlerine sahip çıkmaları ve bu anlamda yörelerine sahip çıkmaları gerektiğine inanıyoruz.
Teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ettik. Sağ olun.
Burada katkılarınızdan dolayı ben de size teşekkür ederim.
Sağ olun. Vay tu savana xore na de xore tu nono xo gureto destê xo. Na sonde tamam isima hata meslek hak comerdo bana.
Niyazê Xizirî vacı.
<laughs> Zonem.
Çok mutluyum, çok yani böyle arkadaşları gördüğüm zaman gurur duyuyorum, seviniyorum.
Ya.
Ondan sonra çok mutluyum. Ne diyebilirim ki?
Sağ olun.
Evet.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız yani.
İyi ki böyle alanlarda yer alıyorsunuz. İyi ki canlarla böyle yan yanasınız.
Evet, evet, evet.
Artık dayanışmanın, sırt sırta olmanın zamanı gelmiştir.
Evet.
Hatta geç kaldık bile. Evet sevgili kirveciğim benim. Siz de bugün burada aşure yediniz.
Merhaba Kirve.
Sen ne dedin Esma?
Yedim, sağ olsun.
Ee, burada
Esma.
Sağ olsunlar.
bu İnanç Kültür Merkezi'nde yaşananları dinlediniz, konuşulanları dinlediniz.
Konuşurum ben de şimdi o şimdi tık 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 bekleyeceğine ben
Ee, sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Vallahi duygularım gerçekten e, insanların e, buraya gelmeleri, işte katkı sunmaları ve bir takım şeyleri hayata geçirmeleri gerçekten beni çok sevindirdi.
sözlüklerim. Tu kadar tu kadar mijeri. Hadi. Ha yani o zamandan almamak.
Ben de bir Dersimli olarak, işte Mazgirt'te büyüyen biri olarak Avustralya'dan geldim biliyorsun.
Esma şu gözlüklerine bir bakabilir miyim? Karizma.
Yani yirmi bin kilometre uzaklıktan.
Dersin şimdi bayan gözlüğüne erkeğin takması ne kadar yakışırsa bilmiyorum.
Şimdi İstanbul'la burayı da sayarsan yirmi bir bin mi yap?
Tabii doğru söylüyorsun. Ya da yirmi, yirmi bir bin buçuk yapıyor.
Yani o kadar uzaklıktan geldim.
Bir de buçuğu var.
Geldim. Yanı sıra yani yıllardır, okulu bitirdiğimden beri yıllardır görmediğim arkadaşlarımı gördüm. Çok sevindim. Herkesi gördüğüm için çok mutluyum.
Benim kız kardeşim Esma.
Az önce İskender de aradı. Hepinize selam söyledi. O da üstünde kalsın.
Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olsun. Bu, burada gerçekten emeği geçen herkese ben teşekkür etmek istiyorum.
Biz az çayını içmedik daha.
Cemevi yapılmış yani.
Şeyde olsak eve gittiğimizde teyze her zaman bize yüzünü dönmedi.
Çok güzel. Çok çok da duygulandım aslında.
Rahmetli
Hayata geçirilmesi gerçekten onur verici bir şey.
Evet, teşekkür ediyoruz size de.
Bizim toplum için.
Sevgili güzel bir kardeşimiz daha var.
Teşekkürler. Emeği geçen.
Sana e, sana da bu vesileyle çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Gerek, e, gerekli hizmeti, en fazla hizmeti siz yapmış oluyorsunuz.
Evet, aynen.
Sağ, cümlemiz
Hemşerimiz
En fazla hizmeti siz yapıyorsunuz.
yapıyoruz.
yoruluyor, emeğine sağlık.
Biliyor, farkındayım. Genel olarak çalışmalarınız çok iyi. Size, size başarılar diliyorum.
Sağ ol amcam.
Sizi tebrik kutluyorum.
Teşekkür ettim.
Aynen, aynen.
Çalışmanızdan dolayı güzel de organize ediyorsunuz. Fevkalade memnunum. Bu hususta seni çok mutluyum.
Sağ ol amcam, elini öpmüşem. E, o zaman amcamın kızıyla biraz konuşayım.
Tabii hay hay.
Sevgili amcamın güzel kızı ve saygıdeğer öğretmenim hocam.
biz açız desek bile yemek yiyoruz.
E, bugün Şık Çoban Baba geleneksel dördüncü anmasındayız.
Yani mi takar?
Siz de buradasınız. Önce geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yediğiniz lokmalar, ettiğiniz dualarda amacını bulsun, yerine ulaşsın diyoruz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Mustafa, ben şimdi epey uzun süredir gelmemiştim zaten Mazgirt'e. İşte ilk kez, ilk kez geldim, böyle bir etkinliğe de katıldım. Ama gayet güzel.
Tabii kendi özümüze dönük olarak hazırlanması da dışarıdan gelen insanlara da bir şeyleri hatırlatması amacıyla çok iyi. Çok sevin, sevindim yani. Umarım daha böyle ileride geniş olarak daha böyle fazla etkinlik hazırlanır. İnsanlar katılır.
Biz de teşekkür ediyoruz. Her zaman tabii ki zaten siz duyarlısınız. Öğrenciliğinizden beri duyarlısınız. Bu toplumsal yapı içinde e, bu duyarlılığın devamını da görüyoruz. E, tabii ki canlarımızdan yan yana olman, dayanışma vermen. Bugün burada olman için seni kutluyoruz. Hoşça kal, dostça kal diyoruz. Seneye buluşmak üzere diyoruz. Dostlarımıza, devremize, arkadaşlarımıza söyleyelim. Yılda da bir olsa böyle gelip buralarda buluşalım. Hem inancımızı hem kültürümüzü yaşayalım hem de hasret ve özlem giderelim. Şahane konuştum değil mi?
Evet, evet.
E, aramızda e, sevgili bir öğretmenimiz daha var.
Yani
E, tabii ki aynı zamanda eşim Gönül Aydın Bor. Siz de bugün buradaydınız. E, sizin duygularınızı alabilir miyim?
ya güzel bir şey yani gelenek göreneklerimizi sürdürmek. Gerçekten güzel. Her şeyden önce yani ya tanımadığımız, uzun süre görmediğimiz kişileri de görüyoruz. Ya mutluyum kısacası.
Peki burada ilk yaptığın dua nedir veya aklından geçen nedir? Veya buraya gelirken neler düşünerek geldin? Niyet deriz biz ona.
Niyetim <laughs> niyetim bende kalsın.
Öyle mi?
Ha?
Tamam.
Niyetim bende kalsın.
Evet doğru. O da senin vicdanın sırrı diyelim.
Evet.
Ha, tamam oldu. Hadi görüşürüz.
Evet sevgili Zekiye kardeş.
Buyurun hemşerim.
Kendi güzel, sesi güzel, boyu güzel. Memleketi güzel, toprağı güzel.
Güzel bir sanatçı saz çalar.
Çok övdün, çok teşekkür ediyorum.
Bak.
Hı.
Bak ne
E buyurun söz sende öyleyse.
Şimdi ben de bir Dersimli olarak Dersim dışından buraya gelmek benim için onur verici. Heyecanlı ve mutluyum. Buradaki arkadaşları, canları, dostları gördüğüm için ayrıca çok çok mutluyum. Bir araya geldiğimiz için. Ee, festivale, festivalimizi sahiplenelim diyorum. Öz değerlerimize sahip çıkalım diyorum. Kutsal mekanlarımıza sahip çıkalım. Barajlara karşı çıkalım. Hele şu e, Tuncel'in içine girişte köprünün üstüne geçerken çok üzüldüm. Baraj tam şey pardon akan suyumuz durmuş tam tüm e, Dersim'in içine kadar dayanmış.
Munzurumuzun sesini susturdular diyoruz değil mi?
Evet, aksın, aksın kesin e, donmasın.
Ve dondurdular.
Yüzsünler. Herkes gelip otursun. Dersim dışından e, ha, pardon Dersimli olarak burada olmayıp Dersim dışında yaşayan Dersimliler de gelsin.
Onlar da bu duyarlılığa davet ediyoruz.
Heh, onlar da gelsin, gençlerimize aktaralım kültürümüzü.
Tarihi, tarihimizi, kültürümüzü anlatalım, aktaralım.
Teşekkür ettik, sağ olun. Güzel can.
Yüce
Evet saygıdeğer canlar. Önce Allah hizmetinizi kabul etsin diyelim.
Sağ olasın.
Kazan kazan aşure yaptınız. Sizin de hayatınız bu aşurenin tadı gibi tatlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İçindeki her türlü çeşit gibi hayatınızdan bütün hayatın bütün güzellikleri sizi bulsun diyoruz. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Önce hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Kibar Kaykaş, Şık Çoban gelinleriyim.
Şunu komşulara götürmek için acık alabilir
O kadar yani aşure yapıyoruz. Yani.
Burada canlara hizmet ediyorsun.
Evet. Şık Çoban Ocağı'na hizmet ediyorum. Her sene aşure yapıyoruz. Kurban yapıyoruz. İşte gelen misafirler.
Gelirken buraya hangi duayla geldin veya içinde ne tuttun?
Vallahi ne tutayım? Önce sağlık, huzur, mutluluk, hala hem gelen canlarımıza, milletimize, devletimize yani sağlık, rahatlık versin.
Sağlık sıhhat versin diyorsun he. Elazığ'dan geldik tabii.
Niye ya?
Siz de Elazığ'dan geldiniz galiba.
Evet, Elazığ'da oturuyoruz abi.
Çok teşekkür ettim. Bu, hele hele bana dön bana. Bana hele dön bana dön. He, he.
Ha, döndüm.
Ya bak laf yetiştiriyorsun bakalım şimdi konuşacak mısın he?
Abi laf yetiştirdim. Devlete şey vermedim.
<laughs> Neyse şaka bir yana.
Tabii Allah milletimize,
Sen hoş geldin anacan.
Hoş gördük. Siz de hoş geldiniz.
devletimize zarar vermesin.
Ne var ne yok
İyilik,
Bunu doldur getir
iyisiniz.
güzellik, sağ ol, teşekkür.
Merto.
Elazığ'dan geldik.
Yok, ben Pertek'te geldim. Sultan Hıdırlı.
Yo yo ben hazır su
He,
Develi.
içmiyorum. Sen
öyle mi?
Ha.
Ama perteklere sormuşlar demişler kardeş nerelisin?
Ha, ama ben
Demişler kardeş biz Tuncelilik ama Elazığlı sayılık kan çeki. Var mı öyle bir şey?
yok kardeş, ben Pertek'te oturuyorum, Dersimliyim.
<laughs> Şaka yaptım, espri bir yana. Ee, Allah e, kabul etsin. Ne diyorsun bugün için?
Afiyet şeker olsun. Bugün
Ne, hangi duaları yaptın? Ne diledin abu?
her şeyi de diledik. Milletimize, gençlerimize ha, can sağlığı diledik. Hastalarımıza şifa diledik. Barış diledik. Dersim'e barış gelsin. Dersim'in halkı ezilmesin. Artık ezildi yeter. otuz sekizden bu yana ezilip tökülür. Artık Dersim'e huzur gelsin.
Tarihten bu yana tabii.
Tarihten bu yana, tarihimizden bu yana Dersim hep ezili tökülür. Bundan sonra da huzur, sıhhat, sağlık gelsin. Onu dile, başka dilemeyiz.
Teşekkür ediyoruz, sağ ol.
Bir şey dilemedim.
Allah da sana sağlık sıhhat versin. Sevenlerine, evlatlarına varsa torunlarını.
Sağ olasın. Hepsine, cümlemize, hepsine, şey, Şık Çoban'ın torunlarına, her Alevi canlarına, herkese can sağlığı versin.
Sağ olun. Oldu, hoşça kalın.
Güle güle.
tüm canları, sadece Alevilere değil.
Anacan helal hoş olsun. Doydun mu?
Doydum da arttı da.
Heh. Çok güzel. Helal hoş olsun.
Teşekkür
Yediklerin şifa olsun. Sağlık olarak sana dönsün. Nereden geldik?
Biz Elazığ'dan geldik.
Elazığ'dan geldik.
Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ee, siz de e, ocak Şık Çoban Baba Ocağı'ndan mısınız?
Değil.
Değil he.
İlk geldik.
İlk geldiniz, gönül dostu olarak geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. E peki nasıl buldunuz buraları?
Güzel.
Etkinliği anmamızı nasıl buldunuz?
Fena değil. Dediğimiz gibi olmadı ama.
Mesela?
O bilmem yani.
Biraz uzun oldu konuşmalar diyorsun.
Hiç konuşmaları dinlemedim.
Öyle mi?
He.
Konuşmaları dinlemedik.
Güzel
çok oldu.
Tamam. E, tabii şimdi burası yeni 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 yapılıyor. Yeni yeni yapılıyor. Doğru.
İyi oldu, iyi oldu.
Altyapı daha şey, daha cemevinde kapkacak bile yok işin doğrusu. Doğru düzgün mutfak yok. He, yani onlar da siz değerli canların sayesinde katkılarından tamamlanacak.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Ya yeter ha, kaçıncı tabak anacan?
Sağ olsun ki götüreceğiz eşkimesin diye.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Sağ olsun ki.
Helal hoş olsun. Sen de mi Elazığ'dan geldin?
Evet, ben de Elazığ'dan geldim.
İyisiniz.
İyiyim, sağ ol, teşekkürler.
Bu duygularınızı alabilir miyim? Kendini de tanıt.
Vallahi ben de Elazığ'dan geliyorum. Eski Muhtar Aşkaya Yunan'ın hanımıyım ben. İşte geldik mübareğin üstüne. Açılışa geldik.
E, iyi, iyi yapmışsın, sağ ol.
Teşekkürler.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sen de iyi çalışmalar.
Oldu. Teşekkür ettik. Anacan sen ne diyorsun? Hoş geldin. El öpülesi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Bizim ziyaretimizdir. Bizim mübarekimizdir. Çok mutluyum.
Elazığ, Elazığ'dan geldik tabii.
Evet, Elazığ'da geldim.
İyi, hoş gelmişsiniz.
Özer.
Peki gelirken hangi duayı tuttun veya ne istedin? Yaradan'dan, buradaki evliyamızdan.
Heh, Evliyamızda istedim. Çala çocuğumuza şifa vere. Mutluluk vere, huzur vere.
Allah kabul etsin.
Hepsine, bütün hepsine emekleri boşa gitmeye.
Ne güzel bir konu. Önce diyoruz dostumuza, sonra da evlatlarımıza, canımıza diyoruz. Evet. İşte biz buyuz.
Biz buyuz.
Evet, sağ olasın anacan. Kardeşim, önce hoş geldin diyoruz. Bildiğin gibi bugün e, Şık Çoban Baba e, geleneksel dördüncü anmasındayız. Siz de burada görev aldınız. Bugünle ilgili görüşlerinizi alabiliriz. Tabii kendinizi tanıtarak. Buyurun.
Ben de bir çoban baba evladıyım. Ee, Kazım Çoban. Buradaki etkinlik bu yıl dördüncüsü düzenleniyor, siz de biliyorsunuz. Her geçen gün biraz daha geliştirerek ilerleyeceğiz inşallah. Cemevimiz de bitti, bitmek üzere. Ee, aşırı şey henüz yapılmadı ama bir tabela sorunumuz var. İlerleyen zamanlarda tabelamız da takıldıktan sonra daha da etkin bir şekilde burada faaliyet göstereceğiz.
Bugün burada neler yaptık? Sizin ağzınızdan alalım bir ocak e, evladı olarak.
Yani burada e, konumuz zaten panelimiz vardı. E, konumuz Şık Çoban Baba. Şık Çoban Baba'yı burada tanıttık, yaşattık, andık tekrardan. Bu geleneksel olacak her yıl.
Ee, tabii bilimsel araştırmalar yaptı, akademisyenlerimiz geldi.
Hem de bilimsel araştırma değil mi? Şeklinde sunumlar yapıldı.
Tabii Ordu Üniversitesi'nden yardımcı doçent e, arkadaşımız geldi. Kendisi çok güzel bir araştırma yapmış. Aynı zamanda yine e, Tunceli Üniversitesi'nden de e, Kadir hocamız, o bugün aramızda olamadı ama o da çok güzel bir e, dergi hazırlamıştı. Dergilerini biz burada dağıttık, sizler de gördünüz.
Evet, ilk bülteni gördük.
Evet.
Çok güzel.
Kendisi gerçi gelemedi. O da gelmek istiyordu ama sanırım işleri çıktı, gelemedi. Yani burada şu an lokmalar veriliyor, aşure pişirildi. İnşallah artık önümüzdeki yıllarda bunlar artık kurbanlarla, bir takım şeylerle geliştirilir.
Çevre düzenlemesiyle cemevimizin alt e, yapısının tamamlanmasıyla, yani mutfağından tut e, diğer bölümlerdeki e, ihtiyacı gideren her türlü malzeme, donatım.
Tabii tabii çevre düzenlemesi olacak da. Aynen aynen. Evet, yani bunlar hepsi şu an aşama aşama hemen hemen tamamlamak üzere. Mazgirt halkına önümüzdeki yıl eksiksiz büyük ihtimalle
Şimdi galiba biraz sonra da bir semahımız olacak.
semah, semah, semah gösterimiz olacak biraz sonra.
E, bir de yine bir
Sonra Dersim anıtına karanfil bırakacağız. Akşam da konserimiz var. Ee, hep beraber zaten bu etkinlikte yer alacağız.
biz teşekkür ediyoruz.
Evet.
Can, aa, eli öplese anacan. Sen ne yapıyorsun? Herhalde Elazığ'dan geldik.
Elazığ'da geldik. Hasan Bey'in eşiyim, Şık Çobanlıyım. Şık Çoban Ocağı'nın evlatlarındayım. Ee, her yıl bu dördüncü etkinliğimiz oluyor. Ee, gerçekten eksiklerimiz çok ama birlik beraberliğimiz güzel. Ee, gurur duyuyorum. Buraya toplandığımız için sizlere de teşekkür ederiz. Bu da benim torunum Asil Toprak.
Ben tam onu diyecektim.
He, torunum Asil Toprak.
Vay be! Yar saçları lüle lüle. Bu çocuk benziyor kırmızı güle.
Evet.
<laughs>
Ee, yurt dışındaki akrabalarıma, kardeşlerime selam söylüyorum. Size de teşekkür ederim. Her yıl geldiğiniz için size teşekkür ederiz. Daha bu birlik beraberliğimiz daim olsun. Ondan sonra eksiklerimizi tamamlayalım. Birazdan şey aşuremizi yaptık. Aşure şölenimiz bitiyor. Ee, semamız olacak, cemimiz olacak Allah'ın izniyle.
Ya Allah siz çoban baba evlatlarından, ocak evlatlarından da razı olsun.
Bütün ocaklarımıza
Vesile oldunuz. Burada yıllardır bir ihtiyacımız, ihtiyacımız olan, eksiğimiz olan bir e, Mazgirt'imizi bir cemevine kavuşturdunuz.
sizlere teşekkür ederiz. Evet, evet. Eksiğimiz olan şeyi, evet.
Allah evlatlarına, sevenlerine, abele torunlarına, yavrularına dirlik düzen versin, rızklarını bol etsin, sağlıkları yerinde olsun, başarılarına diyoruz.
Amin. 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 Hepimizin, hepimizin, hepimizin. Yaşasın özgürlük. Evet.
Helal olsun anacan, el öpülesi. <laughs> Heh, buyurun sevgili genç kızım.
Ben de Bursa'daki çocuklarıma, arkadaşlarıma buradan selam gönderiyorum. Size çok teşekkür ediyorum bu arada.
Peki bugüne ilgili duygularınızı alalım. Nasıl?
Vallahi şimdi, şimdi çok duyguluyum çünkü hiçbir şey söyle, söyleyemem.
Öyle mi? Peki e, aşureyi yedin.
Çok size çok teşekkür ediyorum. Yedim, Allah kabul etsin.
Helal hoş olsun. Hayatında o aşurenin tadı gibi tatlı olsun.
Amin inşallah. Ben de teşekkür ediyorum.
Hadi hoşça kalın. E sizleri bir tanıyalım.
Vallahi bizi tanımayın. Teyze çocuklarıyız biz.
Sevgili teyzemin kızı Türkan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyoruz?
Muğla'dan geliyoruz.
Muğla'dan geliyoruz.
Evet.
Batu Herama var.
Hermendil.
Ses çüçünü İbrahim Yusuf Sekenu arasıma sütürya.
Rındı noita. Rındı noiter ma monza ma.
Ne nonze tövbe haklı.
Yo yo. Dede çek dede. Yo çekme çekme.
Evet sevgili güzel kızım. Hem çekiyorsun hem konuşalım.
Hadi.
Sen nereden geldin?
Ben Diyarbakır'dan.
Şey, aşağı indir biraz.
Aşağı.
Diyarbakır'dan geldik öyle mi?
Evet.
Ee, Diyarbakır'dan buraya bu amaçla geldin umarım. Çok güzel. Peki aşuremizi yedin mi?
Yedim.
Helal hoş olsun. Dua ettin mi? Tabii. Ben de dua edeyim sana. Şansın, tahtın, bahtın yerinde olsun.
Teşekkür ederim.
Oldu. Teşekkür ettim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ma bakırdı.
Xêr be selamet.
Sekana çetu çino rında.
Weşiya tuya Heq toa be to nêkero. Toa be domonunê to nêkero.
Ma xora name xuyu xer vaze.
Namê mi Dilber a.
Dilber.
He.
Dilber Kızıl.
He.
Heh. Evro matka ameme e, şivi kavi.
Ha, Şıxê Kavî.
Ha.
He.
E, tika lokma tu werd.
Sağ olasın.
Tu savana domonunu xora ser mazgetra.
Ma yê ke ame Haq xismeta dîne qewul kero. Haq hete nêbero. Raa Şıxê Kavî de qewul bo. Cenab-ı Hak xismete ra ame xismeta sima qewul bo. Hometo onca na Şıxê Kavî xo vîra nêkero. Bêro şêro. Na hometê rê bêro comerdî kosê ke zû ki zof zêde ma rê. Comerdayî ci rê bêro comerdî tenge ra bixelesno. Raa xo vînd nêkero. Raa xo sürülmüş kero. Hazreti Hüseyin peyrinê rê ve xêr kero. Keder hilayî nêdo.
Tu vesfe hak racıvo. Aferin dua.
Haq to ra ke vajî. Hak.
Böyle çeto ki çevere ki bizini vajı.
Amin amin. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sıma ves tu savana. Sekana rında çesto çino aratı domonora çuturya.
Domon çini taşiye.
Pöreçi.
Az Cemile Karataş.
Domon kotiye.
Domon de diteni Almanya'da Jük Nazı İstanbul'da.
Ostomol'dur.
Onun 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 yeni tova yoksa Almanya'da?
Lazek mi yeno nasali.
Ha yeni ha çeve tova roştu.
Sağ olasın, sağ olasın.
Allah kaza bela vermeden
Amin, amin, amin,
Size de vermesin,
sağlıkla gelsin.
amin, amin, amin.
Allah kabul etsin sizin kısmetinizi.
Sağ ol. Euro sma tıka e, çorbamızı içtiniz. Helal hoş olsun.
Hak razı olsun.
Çorbasına kabul bu, çorbasına kabul. Hümmetleri kabul bu, koşu koşu ki zor dedi mara kabul bu.
Sıma vesve.
Hümmetleri.
Hadi kayıt oku ve hak yardımcısı sıma bu.
Hak, hak to ki yardımcı to bu. Hak işi to ki rast bir.
Cümlemizi.
Helal hoş olsun diyelim.
Teşekkür. Allah kabul etsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, Allah kabul etsin yediğinizi, içtiğinizi, ettiğinizi, duayı.
Yapanların, hizmet edenlerin hepsinin de hizmetleri kabul ola.
Nereden geliyoruz?
Biz Londra'dan geliyoruz. Özellikle e, Dersim, on üçüncü Dersim Munzur Festivali'ne katılmak için iştirak etmiştik.
E, hoş geldiniz bura.
Ama bu festival içinde böyle renkli e, hem dinimizi tanıtan hem de dinimizin gereğini yerine getiren ibadetlerin olması da bizi ayrıca sevindirdi. Çünkü bizim gençlerimiz Avrupa'da doğdu ve Avrupa'da yaşıyorlar. E, bunlar e, genellikle bu tür değerlerden çok uzak kalıyorlar. E, bunun e, gerçek kaynağında tanıtılması da bizleri çok sevindirdi. Bunun için emeği geçen e, gerek dedelerimize, gerekse dernek başkanlarına, gerekse hizmet veren bu değerli halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Ben çok başarılı buldum. Ayrıca yıllar sonra da burada aşure yiyorum. Aşure hor olmamasına rağmen.
Değil mi? Özledik değil mi? Özlemlerimizden biri.
Bu benim ikinci tabağım.
Allah kabul etsin.
<laughs> O, afiyet helal hoş olsun.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Ee, sizin de hayatınız onun tadı gibi tat bulsun. Onun içindeki çeşit gibi hayatın tüm güzellikleri sizi bulsun diyoruz.
Amin. Amin. Amin.
Cümlemiz. Cümlemiz.
Ee,
Eyvallah.
Yüreğinize sağlık. Sağ ol.
Allah sağlık sıhhat versin. Sağlıkla da tekrar artık ikinci vatanınız mı diyelim, ekmek kapınız mı diyelim, o diyara da erdirsin.
Sağ ol. Öyle.
Sen de hoş geldin.
Gurbet kapısı, gurbet kapısı.
Aynı yerden geliyorsunuz.
Eşiz, evet.
Eşitsiniz öyle mi?
Evet.
İyi, güzel. Sen ne düşünüyorsun bir anacan olarak, bir bacı olarak?
Böyle şeyler, bu etkinlikler güzel hepimiz için, çocuklarımız için.
Gençler?
Benim kızım
Evet.
hukukta okuyor.
Çok güzel. İngiltere'de hukukta okuyor.
Son senesi.
Evet kızım, şansın, tahtın, bahtın gönlünce yaşansın.
Amin.
Yaşam yüzüne gülsün.
Teşekkür.
Sevgi, vefa, bu kutsallarımıza sahiplik de baş tacın olsun diyeyim.
Amin. Amin.
Hadi hoşça kalın, dostça kalın dostlar.
Yüreğinize sağlık. Teşekkürler.
Eyvallah.